Sevgili arkadaşlar merhaba. nema yirmi üç ve nema yirmi dört motorların, dört kutuplu motorların da e, step motorlarında e, sürücü olmadan çalıştırılabilmesine ne ait bir video yayınlamak istiyorum. E, step motorlar bilindiğiniz üzere, yani bilindiği üzere e, adım kontrollü motorlardır. E, ancak yani bunlar için sürücü gerekmekte. Fakat sürücü olmadan da çalıştırabiliyoruz. Bende bir U P S trafosu vardı. Onu değerlendirip hem de e, dört kutuplu bir motorun da bu sayede çalıştırılabileceğini görmek istedim ve sizlerle de paylaşmak istedim. E, şimdi bakın yön belirleyeceğim uçlar. Şimdi burada bakın ok işareti var. Görünebiliyor. Şimdi kondansatörün diğer ucunu da birleştireceğim. Buradaki siyah kablo devir yönü soldan sağa doğru. Şimdi yeşil kabloyu birleştiriyorum. Bakın şimdi bu da bu sefer tam tersi yönünde döndüğünü, döndüğünün en büyük ispatı. Şimdi e, fakat şöyle de bir durum var. Burada kondansatörü niye kullanıyoruz? Kondansatör aşırı salınımı engellemek amacıyla kullanıyoruz. Ve neyle birlikte kullanıyoruz onu da size göstereyim. Şimdi kondansatörün bu ucunu koyduğumuz zaman bakın herhangi bir yöne dönmüyor. Ancak siyah ucu birleştirdim. Bakın daha sessiz bir şekilde bu yönde döndüğünü görüyoruz. Şimdi aynı şekilde kondansatör bağlıyken siyah ucu çıkartıp yeşil ucu takıyoruz. Bakın bu sefer de diğer yönde dönüyor. Yani dört kutuplu bir motorda e, unipolar bağlantı şekliyle e, ileri ya da geri döndürülebilir. Ha, hız konusuna gelince onunla ilgili bir video e, çekmek istiyorum. Ancak üzerine biraz uğraşmam gerekiyor. Teşekkür ederim.